Bad Soul, take it easy.
Kimlik karta, sahipler belli fiyata. Bozuldu bizde fiyaka dediler hello hello. Geliyor sınırdan kontrolsüz şah mata. Buldular cennet vatan dediler hello hello. Kimlik karta, sahipler belli fiyata. Bozuldu bizde fiyaka dediler hello hello. Geliyor sınırdan kontrolsüz şah mata. Buldular cennet vatan dediler hello hello. Cennete düşenin gözleri döndü. Oylar milleti böldü. Bilmem kaç kişi öldü. Terör seneler sürdü. Meclisten bir de pay ister siyasal terörcüler. Öcalana masum derler, bunlar daha da öncüler. Kaç bin asker şehit oldu haberin var mı? Yurdumda yerleşkeler istilaya uğradı. Her suçu Allah'a atmakla olmaz. Biliyor Allah derdime dermanı. Kimlik karta, sahipler belli fiyata. Bozuldu bizde fiyaka dediler hello hello. Geliyor sınırdan kontrolsüz şah mata. Buldular cennet vatan dediler hello hello. Kimlik karta, sahipler belli fiyata. Bozuldu bizde fiyaka dediler hello hello. Geliyor sınırdan kontrolsüz şah mata. Buldular cennet vatan dediler hello hello.